Belê, wekî her sal îsal jî bîst û yekê Adarê li Newrozê em ê li qada bin. Bi hûn jî dizanin Newroz nîşaneya vejînê ye. Bi vê ruhî û coşî em ê tevlî Newrozê bibin, li qada bin û ku hûn jî dizanin heştê Adarê Roja Jinên Kedkar bi vê berxwedana jinê, bi têkoşîna jinê ku em ê di bîst û yekê Adarê de jî hebûna xwe, xwebûna xwe di qadê de bidin zanîn û têkoşîna xwe bilind bikin. Xwaziya me em ê di vê serdemê de li xwedî îradeya xwe, xwedî li vîna xwe, xwedî li çand û zimanê xwe derkevin û em bang dikin hemû jinan, hemû ciwanan li qadên Newrozê bin û agirê Newrozê geş bikin û em bi hev re têkoşîna xwe bilind bikin, bigihîjin azadiya xwe. Belê, ku hûn jî dizanin di vê sedsala bîst û yekemîn de zilm, tunehesibandin, bêedaletî her diçe kûr dibe û ev pirsgirêkê kûrtir dike. Ji bo vê yekê jî di vê serdemê de em ê jî li hember polîtîkayên bişaftinê, qirkirinê, qirkirina jinê û taybetî jî qirkirina ciwanan em ê li hember van polîtîkayan em ê têbikoşin ku em xwe bigihînin di sedsala bîst û yekemîn de xwe bigihînin rizgariya azadiyê. Ji bo vê yekê jî ev Newroz ji bo me gelek bi wate ye ku hûn jî dizanin di rêveberiyên xwe jî, hilbijartinên rêveberiyên xwe jî li pêşiya me ne ku em bang dikin li hemû jinan, hemû ciwanan xwedî li îradeya xwe derkevin. Newrozê de em ê nîşanê ku bidin ku li hember qayûman, polîtîkayên qayûman, li hember serdestiyê, li hember zilimkariyê em ê dengê xwe bilind bikin, xwe birêxistin bikin û em ê xwedî li îradeya xwe derkevin.
sekiz Mart'ın coşkusuyla, heyecanıyla Nevroz'a hazırlanıyoruz. Bu yıl Nevroz'da e, bildiğiniz üzere birkaç yıldır kayyum zihniyetiyle yerel yönetimlere gasp edilmiş, eş başkanlarımızın, halkımızın iradesi gasp edilme, edilmiş. Bu yıl Nevroz alanında gasp edilen belediyelerimizi kayyum zihniyetine, talan zihniyetine, e, yok sayan zihniyete, tecritte, e, ötekileştirilen dile, bütün her şeye karşı bir diriliş, bir diriliş, bir e, coşku, bir serhildan Rabe Dem Dema Azadi şiarıyla başlattığımız Nevroz kampanyasında bugün her alanda, bugünden başlayarak yarın her alanda Nevroz ateşleri köylerde, mahallelerde yakılacak. Ev ev, sokak sokak Nevroz coşkusu bütün her yerlerde yakınacak. Belki bugün herkes kendi evinde bir mum yakarak Nevroz'un coşkusunu, heyecanını yaşatacak. Nevroz her zaman olduğu gibi bu yılda binlercesini oraya coşkuyu, heyecanı bugün alanlarda biz çıktığımızda sekiz Mart'tan bile başlayarak bugün halkın her yerinde Nevroz'un coşkusu, selamlaması bekleniyor. Bu yıl Nevroz biraz da e, Nevroz'dan sonra da kayyumlara vereceği cevabın karşılığı olarak da milyonlar sahaya, Nevroz alanına akacak. İnsanlar Nevroz'un coşkusunu, heyecanını bekliyor. Nevroz aynı zamanda tecritte, kadın kırımına, yoksulluğa, e, asimilasyon politikalarına, yok sayma politikalarına bir cevaptır. Ve bu nedenle bugün halkımızın hepsi, insanlarımızın hepsi, kadınlar, çocuklar, gençler, yediden yetmişe bugün herkes Nevroz'un alanını, coşkusunu, heyecanını o günü bekliyor.